Atatürk'ün fotoğrafının gerisinde yüzlerce insan konuşuyor. Ama kim olduğunu bilmiyorum. Niyetini bilmiyorum. Atatürk'ün fotoğrafının arkasında. Fötr şapkanın arkasında konuşuyorlar. Niyetlerini bilmiyorum. Bu mesele burada bu. Öteki de diyelim ki işte Kur'an-ı Kerim'in fotoğrafının arkasında veyahut da bir cami imgesinin arkasından konuşuyor. Kimin konuştuğunu bilmiyorum. Ne niyetle konuştuğunu bilmiyorum. Problem burada bu. İmgeler belli. Çok aleni. Her şey çok kolay ulaşılabilir. Herkesin baktığı zaman bu bunu konuşuyor dediği haldeyiz. Ama arkasındakini kimin konuştuğunu bilmiyoruz. Arkasındaki niyetini bilmiyoruz. Neye varacağını bilmiyoruz. İşte şu andaki durum bu. Evet, şuraya gelebiliriz. Dizilerdeki mekansal çözümlemelere de bakıyorum. Kostümlere de bakıyorum. Bunların hepsi aslında çok kolay ulaşılabilir. İnsanları rahatsız etmeyen, insanları sorgulatmadan, düşündürtmeden yapılmış mekansal çözümlemeler.
Çok düşündürmeden.
Bu doğru değil bence. Bence en önemli şey biz mahremiyeti kaybettik. Mahremiyeti ahlaki bir kavram olarak değerlendirmeyelim bence. Mahremiyet mesafe demek. Mahremiyet susmak demek aynı zamanda. Mahremiyet bir boşluk demek aynı zamanda. Mahremiyet bir durmak, bir stop, durmak demek. Biz bunu kaybettik. Sürekli konuşmak, sürekli bir saldırmak, sürekli eleştirmek, sürekli bir görme ihtiyacı, sürekli bir şey de bunun gibi işte. Bir eşyadan hızla vazgeçip ötekine geçmek.